Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Akşam yayınında tekrar sizlerle birlikteyiz kardeşlerim. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Arkadaşlar, şu anda piyasamız gayet güzel ve olumlu seyrediyor. Yani panik yapılacak, endişelenecek herhangi bir pozisyon göremiyorum piyasada. Tabii ki bir fırtınadan kurtulduk biliyorsunuz. O açıdan bazı yükselişlerin, yukarı yönlü hareketlerin aheste aheste yavaş yavaş olacağını söylememiz nedir? Mümkündür. Bitcoin'den geçelim hemen. Dominans kırmızı zaten. Altcoin'lere para girişinin olduğunu söyledik. Tekrar 1 trilyon 420 milyar dolar seviyelerinde Bitcoin'de de an itibariyle %2,5, 2.12'lik bir yukarı yönlü hareket var. 55 dolara doğru gidiyor. Aşağıda neyi görüyoruz? Bitcoin'de alışların olduğunu, devam ettiğini, yavaş yavaş arttığını da görüyoruz bakınız. Bitcoin'deki alışların arttığını görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bu da bir anda 55 ve 56 bin dolar seviyelerine çıkabileceği anlamını taşıyor şimdilik. Ethereum'da da aynı pozisyon arkadaşlar. Ethereum'un bakınız aşağıda alışların yavaş yavaş arttığını, yukarıda 4120 dolar seviyesinde bir direnç olduğunu görüyoruz. Yani 4200 dolar direnci var. Şu anda 4127 dolar seviyelerinde Ethereum'da yoluna devam ediyor, yön yukarıda. Doge'den başlayalım yine. Doge kardeşlerim, tabii ki sizlerin istekleri de var. Yine bizim sizler için seçtiklerimiz de var bu videoda. Arkadaşlar 2.27'lik yüzdelik bazında yukarıda olan Dogecoin an itibariyle 0.20 dolar hala o seviyesini koruyor. Yukarı yönlü hareketi ve alışların da Doge için yavaş yavaş arttığını söylememiz mümkün. Yukarıda direnci 0.21 dolar, daha sonra 22-23 diye dirençleri kıra kıra gidebilir şeklinde bunun yorumunu yapmamız mümkündür. Shiba yatay şekliyle devam ediyor. %2'ye yakın bir yukarı yönlü hareket var. 0.4039 bandı seviyelerinde Shiba'da da alışların olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Geldik Dogelon. Evet, Dogelon gidiyor kardeşim. Dogelon %7, %8'e doğru yukarı yönlü hareketi var an itibariyle. 0.5013'ün üzerine attı kendini. Şu anda 5014 dolara doğru yol almış durumda. Peki burada Dogelon Mars için bakınız arkadaşlar. Buna balinalarında girdiğini söylemiştik. Hala bugün girişlerin olduğunu da unutmayalım. Şuradan Aldığımızda yine nereyi buluyor arkadaşlar? 14'ün üzerine atıyor kendine. 15'e doğru yolculuk yapacaktır. Evet. Elon'da durum bu. Onda da yön yukarıya doğru. RSR'ye bakıyoruz arkadaşlar. RSR'de an itibariyle %6 yükseliş var. Direnci kırdı bakınız. Gidiyor yukarıda 0.036 direncine doğru gidiyor. Şu anda 35'lerde. Evet, yukarı yönlü hareket alışlarında yavaş yavaş devam ettiğini görüyoruz. Geldik Compound, COM. Güney yükselişi yavaş yavaş devam ediyor Compound'da. %5'e yakın yukarı hareketi var. 273 dolar seviyelerinde. VeChain aynı sabahki gibi %3.41'lik yukarı yönlü hareket var. 0.11 dolarlarda direnci 12 dolar direncini kırması lazım yukarı yönlü hareketi için. Fakat alışlarında satışın yavaş yavaş VeChain içinde azaldığını söylememiz mümkün. Henüz alışlar başlamamış durumda. Raven tatlısına bakıyoruz. Yani Raven Coin arkadaşlar %6,5'luk bir yukarı yönlü hareketiyle 0.11 dolarlarda, evet, önünde direnci kırmak üzere. Burayı kırdığı anda geri dönmezse nereye doğru gider? 0.12'lere doğru, onda da bir hareket başlayabilir. Alışlar da var tabii ki. Neye geldik? Keep arkadaşlar, Keep Network 0.87 dolar seviyelerinde, evet, 1 dolar hareketine başlamış görünüyor. Güzel bir grafiği var. Geri geldi. Bakınız şuradaki yüksekliği attı buraya. Aldık arkadaşlar. Kırıldığı noktaya koyduk. Evet. Bir küçük bir hareketi daha vardı. Onu tamamlayamadan ne yapmış? Geri dönmüş. Şu anda eğer buradan tekrar gelir ise bakınız yeşile çevirir de kendini yukarı yönlü devam edecekse arkadaşlar oradan da geleceği yer 1 dolar. Evet. 1 dolar yolcusu. Bu bir saatte olacak şey değil tabii ki. Düzeltmeler yapacaktır kardeşim. Ama önünde 1 dolar hedefi Keep Network'ün görünüyor. Şu an %19'luk yukarıda. TVK'ya bakıyoruz. TVK kardeşim ay maşallah güzel bir mum atmış durumda, alışlarında olduğunu söylüyoruz. Eğer önündeki uğraştığı direnci kırarsa, birkaç kez denedi. Daha önce kırmıştı zaten burayı. 0.46 direncini kırar ise zaten şu anda oraları iğneliyor. Kırar ise nereye gider? 0.50 dolarlara doğru yolculuk yapabilir. File bakıyoruz. File coin arkadaşlar. Onda da bakınız güney yükselişi devam ediyor. Yukarıdaki direncini de kırmış durumda. Yani 58 dolar direncini kırdı. 60 dolar ve üzeri onu bekliyor şimdilik. %10 da yükselişi var. SLP'ye bakıyoruz arkadaşlar. SLP yatay şeklinde devam ediyor. Direnç çizgisinden uzaklaşmış durumda. Destek çizgisine yakın hareket ediyor. Desteği tekrar test edebilir.
SLP. Audio'ya bakıyoruz. Audio arkadaşlar 2,5 dolar bandında. Evet. Güzel bir grafiği var. Tekrar şuradan geri döndüğünde yani geleceği yer 2.700, 2.800, 3 dolar hareketi olabilir. Audio'nun şu anda 2,5 dolara yakın ve %14'e yakında yukarı yönlü hareketi mevcut Audio'nun. BAT'a bakıyoruz. BAT'ta %18'lik bir yukarı yönlü yükseliş var. Evet, şu anda 1,5 doları geçmiş durumda. BAT da arkadaşlar 2 dolar yolcusudur. Haberiniz olsun diyoruz. Algorand'a bakıyoruz. Algorand'da %2'lik yukarıda. Aynen Algorand'da 2 dolara doğru gidiyor. 1 dolar 7'lerde şu anda. 2 dolar ve üzerinde kaldığı sürece herhangi bir sorun olmayacaktır. Şimdilik orayı test etmesi lazım. Yani kendini 2 doların üzerine atması lazım Algorand. Küçük bir çaplı yukarı yönlü hareketi var. Atom kardeşe bakıyoruz. 27.74'lerde evet %3'e 2,5'a yakın bir yükselişi var. Yukarı yönlü hareketi var diyelim. Çünkü buradaki direncini kırması lazım arkadaşlar. Kırdıktan sonra tekrar 29-30 dolarlara seviyesine doğru yol alacaktır. Ve alışların da Atom kardeşte artarak devam ettiğini söylememiz mümkün. İnternet kompütüre bakıyoruz. ISP'ye. Onda da %10'luk bir yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Düşen, yükselen, düşen, yükselen takoz şeklinde yolu var. Burayı üçüncü kez, hatta şununla birlikte şu anlık itibariyle dördüncü kez bu direncini 44 doları iğneliyor. Kırarsa 50 dolar yolcusu her an gerçekleşebilir. Cardano %2,5'luk yukarıda 1,5 dolar seviyelerinde. Evet, yatay seyrini koruyor. Önünde 1 dolar 60 sent direnci var. Band 23, %23'lük yukarıda arkadaşlar. Bakınız bu sabahki çizdiğimi henüz tamamlamamış durumda. Buradan geri dönmüş. Tabii ki piyasanın durumuna göre hareket ediyor. 9 doların üzerinde olduğunu da söylememiz mümkündür. An itibariyle güzel bir yükselişi var bandın. Gece rally yapar mı? Bekleyip takip edip görmek lazım. Ama alışlarında devam ettiğini görüyoruz. VTHOR'a bakıyoruz arkadaşlar. %6'ya yakın yukarıda VTHOR. Evet, sıfırın eğer bu direnci kırarsa sıfırın birini geri almaya çalışacaktır. Söylememiz mümkündür bunu. Çünkü 6'ya yakın yükseliş ve gece eğer bir rally yapacaksa bu direnci kırdıktan sonra yapabilir. Eğer kıramazsa bu seviyelerde yoluna devam edebilir. Harmoni'ye bakıyoruz. Vana %2'lik yukarıda. Evet, yatay şekliyle yoluna devam ediyor. 0.26 dolarlarda. Evet, Gala'da bir bugün değişiklik yok. Gala yerini sabit şekilde koruyor kardeşlerim. Yani %6'lık %5'lik bir düşüşü vardı sabahki pozisyonda. Hala o şekilde devam ediyor. Yani herhangi bir değişiklik yok. Olması da şu anda mümkün değil. Niye? Çünkü Gala çok yükseldi biliyorsunuz. Güzel ralliler yaptı. Düzeltmesini yapıyor. Ha, bu yarın değişebilir. Bu gece 12'den sonra değişebilir. O mümkün. Ama şu anda an itibariyle 1-2 saate kadar yapacağı herhangi bir şey görünmüyor kardeşim.
AVAX'a bakıyoruz. AVAX nerede? AVAX'da 4,5 dolar, yani %4,5'luk yukarıda 108 dolar seviyelerinde 109 dolara doğru hareketi var AVAX'ın, yavaş yavaş onda da tekrar alışa döndüğünü görebiliyoruz piyasanın. AX'a bakıyoruz. AX'ta %2'lik bir yukarı yönlü hareket var. 2.20'lik tekrar 128 doların üzerinde görünüyor. Yukarı yönlü hareketi olabilir. Mana arkadaşlar, Mana başlamış görünüyor. Bakınız dikkat. Mana'da güzel grafik var. Şu anda 4 dolar 80 sent seviyelerinde. Evet, 5 doları her an geçebilir Mana diyoruz. Çünkü Mana'nın sabahkinden durumu biraz daha güzelleşmiş grafik durumu. Niye derseniz flama şekline dönüşmüş durumda. Buradaki direnci de kırdı. Yolu 5,5-6 dolar seviyelerine doğru gidebilir. Dikkat diyoruz. Evet, Sandbox'ta da evet bugün ne yaptı? 11 ile 0 arası gidiş gelişler oldu. Bir baktık %11 düştü. Bir baktık 8 düştü, 5 düştü derken hala yine gördüğünüz gibi %3, %4'e yakın geri çekilmesi var. 6 dolar 61 seviyelerinde, 7 doların üzerinde bugün kalamadı. Kalır ise o da alır başını gider diyoruz. Alice'de durum farklı değil. Onda da 20 dolar seviyelerindeyiz. Aynen yatay şekli devam ediyor. Solana %2,5'luk yukarıda 180, 197 dolar, 200 dolar direncini kırması lazım. Bakınız şuradaki çizgi 200 doları gösteriyor. Kendi zaten otomatik sarının içinde yazıyı görüyoruz. 200 dolar. Bu direnci kırar ise atacağı yer 216 dolar şeklinde yorumlayabiliriz. Altta 182 desteği var. Ondan da oldukça uzaklaşmış görünüyor. Alışlarında devam ettiğini söylememiz mümkün. Clear Network'te de %3'lük yukarı yönlü hareket var. 0.11 dolarlarda. Şimdilik küçük bir yeşilliği var arkadaşlar. Her an değişebilir bir pozisyonda. Chiliz'de değişiklik yok. Chiliz yatay şekliyle devam ediyor. Destek olarak şu anki konumunu koruyor. 0.45 doları. Eğer yukarı yönlü hareket başlatırsa zaten bir anda başlatıyor Chiliz. Takip etmekte fayda var. Holochain evet %4'lük yukarıda 0.012 dolarlarda bekleyip göreceğiz. Şu anda o da direncini iğneliyor ama kırdığı anda o da kendini 0.13, 0.13, 14 dolar şeklinde yön verebilir. BitTorrent yine sağlam duruşu devam ediyor. Çok aşırı düzeltmedi. Evet, onda da bakınız Bollinger bantımızın üzerinde hareket ediyor. Şurada kırmızı çizgi Bollinger bantımız. Evet, yukarı yönlü hareketi Bollinger bantımızın altına inmediği sürece devam edecekmiş gibi duruyor.
Ripple'da şu anda Bollinger Bandı'nın daralarak yoluna devam ediyor. Sert bir kırılma gelebilir. Ripple'a dikkat, 0.95 dolar seviyelerinde. Arpa buğday zamanı. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş Bollinger Bandı yukarı doğru açıyor. Aşağıya da Bollinger Bandı desteğinden uzaklaşmış durumda. Buradaki direncini de kırdı. Yukarıda 0.15 dolar direnci var. Onu da kırdığı anda yoluna devam edecektir arpa. Şu anda 0.15 dolar seviyelerinde ve 7.76'lık yüzdelik olarak bir yukarı yönlü hareketi var kardeşim. Enjin'de kırmızılık devam ediyor. Sabahki hareketinden fazla bir şey yok. Fakat Enjin şuradan kendini her an yukarı atabilir. 4 doların üzerine tekrar çıkabilir. Şu anda 3 dolar 79 sent. Matic'e bakıyoruz. %2'lik yukarıda 1.67 dolar seviyelerinde. Önde 1.7 direnci var. Kırması lazım ki tekrar yukarı devam etsin. Omega Network. Arkadaşlar Omega Network'te de bakınız küçük bir yeşillenme olsa da 8 doların üzerinde görünüyor fiyat. Burayı kırar ise, öndeki direnci kırar ise tekrar 9 ve 10 dolar yolcusu Omega Network'te olur. ONT'ye bakıyoruz. Ontologide de sabahki yayınımızdan farklı olarak yine aynı şekilde 1 doların üzerinde %10'luk bir yukarı yönlü hareketi var kardeşim. Polkadot'a bakıyoruz. Bollinger Bandı'nı daraltmış durumda. Her an patlayabilir. %3'lük yukarı yönlü hareket var. Evet, patlarsa 38-40 doları tekrar test edebilir DOT. 50 dolar yolcusu her an. Neo'da yatay şekliyle devam etse de Bollinger Bandı'nın üzerinde tutunmaya çalışıyor bakınız. Alışlarında Neo için devam ettiğini söylememiz mümkündür kardeşlerim. CRO'ya gelince arkadaşlar CRO %15'e yakın yukarıda ve 0.78 dolarlarda. CRO yani kısa zamanda 1 dolar ve üzerinde. Onu her zaman belirtiyoruz. Sağlam olduğunu da söylüyoruz. Kur ve DAO tokeni yatay şekliyle devam ediyor. 5 dolar civarında 4.96 5. Evet, desteğine yakın. Her an bu desteğini bir test daha deneyebilir. Ondan sonra da Bollinger Bandı'nın da üzerine çıkmaya çalışabilir. Şimdilik Bollinger Bandı'nın altında devam ediyor yoluna. XH. Arkadaşlar XH'de de %5'e yakın yukarı yönlü hareket var. Evet, 0.3015 dolar bandında yatay şekli devam edebilir. IDEX %7'lik yukarıda. Evet. Yukarıda 0.39, aşağıda 0.35 bantları aralığında gidiş gelişleri bir müddet daha IDEX devam ettirebilir. Geliyoruz Leopring. Leopring'de de kardeşler %5'e yakın yukarı yönlü hareket var. 2 dolar 95 sent tekrar 3 doların üzerine çıkabilmesi için burada direncini kırması lazım ve üzerinde bu haftayı kapatması lazım kardeşlerim. Bekleyip göreceğiz. Dent %2,5'luk yukarıda ve yatay olarak yoluna devam ediyor. Bollinger Bandı çizgisinde altına inmemeye çalışıyor. Bu da güzel. Her an yukarı doğru gitme şansı doğuyor. Mina.
%7,5'luk yukarıda ve desteğine yaklaşmış durumda. Bollinger Bantı da aynı zamanda biraz uzak olsa da Bollinger Bantı'nı bir kez daha test ederse ortadaki çizgiyi oradan bir yön belirleyecektir kendine. RAC'ye bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi videoyu atıyoruz. Videodaki listeleri yazıyoruz. Telegram kanalları gruplarımıza da yazıyoruz. Telegram gruplarımıza da. Ve videoyu izlemeden kardeşlerimiz, hocam bu coin'i inceler misiniz? Ya be mübarek insan, var videoda. Bir oku, hangi listeler var? Listeler yazılıyor. Lütfen bunları okuyun. Zamanım olduğu sürece herkese cevap vermeye çalışıyorum. Bazen de zamanım yok. Yorumlar yazıyorsunuz, like atıyorsunuz. Bunlar için de sizlere ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Siz yazın kardeşim, bak bunlar hep sizin istediğiniz coinler. Yorumlarda yazdığınız coinler ve ben bunları okuyorum. Ama cevap yazmak için fazla vakit bulamıyorum. 4-5 tarafa fazla zamanım olmuyor yetişmeye. Onun için bu şekilde birbirimizi idare edersek ben memnun olurum. Siz de memnun olursunuz diyorum inşallah kardeşlerim. Ama siz yazmaktan vazgeçmeyin. Zaman buldukça ben zaten yazmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi yazdıklarınızı ben mutlaka okuyorum kardeşlerim. Siz yazın. Çok teşekkür ediyorum ve devam edelim. Raca'da %10'luk geri çekilme var. Evet, çift 0.48 dolar seviyelerinde. Bollinger Bantımızın da altında seyrediyor. Bir müddet daha gidişatı bu şekilde olabilir. Pont'a bakıyoruz. %18'lik yukarıda. Yukarı yönlü hareketi devam kardeşim. Bollinger Bantı açılarak yukarı devam ediyor. Ankara dünkü rallisinin ardından yine %4'e yakın, %4'ün üzerinde yukarıda ve 0.18 dolarda. Yolu var kardeşim, gidecektir. Ankara'da sağlamlığını ispatlamış oldu. Satış yok bakınız. Alışlar devam ediyor. Küçük düzeltmeler illaki olacaktır. Yükselen coinler düzeltmelerini yapacaktır kardeşim, yoluna devam edebilmesi için. MIT, evet, %16'lık bir yukarıda. Bugün nereleri test etti? 0.11-12 doları test etti arkadaşlar. MIT'i arkadaşlar, MIT bakınız şu anda tekrar düzeltmeye girmiş durumda. Evet, düzeltmeye girdi. Fiyatı 0.098. Bugün sıfırın birini atar dedik, attı. Hatta 12'lere iğnesinde attı kardeşim. Ölçüler tam tuttu fakat ne yapıyor? Tabii illaki düzeltme yapacaktır. Orta ve uzun vadeciysen bu düzeltmeler seni etkilemezsin kardeşim diyoruz. LTO'ya bakıyoruz. %1.3'lük yukarıda ve Bollinger Bandı'nın altında seyrediyor kardeşlerim. Yarım dolar seviyesinde fiyatı, yani 0.50 sentlerde 1.33'lük yukarıda. Şimdilik bu şekliyle biraz daha devam eder. SRM'ye bakıyoruz. %2'ye yakın yukarıda ve 5 dolar 20 sentlerde. Onun da şekli biraz yatay devam edebilir. Geldik Caka'ya. %5 yukarıda 13,5 dolar seviyelerinde. Caka Bollinger Bandı'ndan uzaklaşıyor. Yukarıda 13,5 dolar 14 dolar direnci var. Onları kırması lazım devam edebilmesi için yoluna. GTO'ya bakıyoruz.
Bu arada kardeşlerimizin biri Pitbull istemiş. Pitbull'u bu bizim grafik programımız kaldırmış kardeşim. Bugünden beri bakıyorum. Yok, desteklemiyor. Artık desteklemediği gibi de Pitbull'u bizim analiz etme şansımız tabii ki kalmıyor. Evet. GTO'da dedik %9'a yakın yukarı yönlü hareket var. 0.059 dolarlarda. Evet, GTO'da güzel bir hareket gelebilir kardeşim. Güzel bir çizgi gelebilir. Bakınız. Bu formasyonu biz her şeyde görmüyoruz. Bazen çıkıyor. Şurayı yaptığımız zaman bakınız. Test ettiği direncini tekrar deneyebilir. Yani 0.065 direncini tekrar deneyebilir. Şu anda 0.059'larda. Starlink'e bakıyoruz. %10'a yakın bir geri çekilmesi var. Evet. 4.065 dolar seviyelerinde. 0.4065 dolar seviyelerinde. Biraz daha devam edebilir kardeşim. Çünkü şu iki band aralığında gidiş gelişleri devam ediyor. Sabretmek lazım. Storage'e bakıyoruz. Onda da %10'a yakın, 9.5'a yakın bir yükseliş var. Tekrar 2 dolar 99 sentlerde daha önce 3,5 doları denemiş olan bir coin'dir. Devam edebilir yönüne. Yolu alışlarla devam ediyor zaten. Şu anda alışların da olduğunu görüyoruz. RQ'ya bakıyoruz arkadaşlar. RQ güzel bir yükselişin ardından ne yaptı? Düzeltmesini yapıyor. Bu düzeltmesini illaki bitirecektir. Aşağıda çok aşağıya kadar direnci olsa, desteği olsa da bu desteğinden çok uzakta şimdilik. Şimdilik desteğinden çok uzakta. Nereye gideceğine kesin bir karar veremeyiz. Bollinger Bandımızın da altında. Birazcık geri çekilebilir mi? Çekilmemesi için Bollinger Bandımızın üzerine atması lazım kendini ki tekrar yukarı yönlü hareketine başlasın. TLM'ye bakıyoruz. TLM'de de %3 gibi geri çekilişi var. Fakat yavaş yavaş yeşil mumların yandığını, yukarıda 0.43 direncini deneyebileceğini görebiliyoruz. Şu anda 0.38 dolar bandında. Evet, güzel bir yükseliş yapmıştı. Ardından düzeltmesini yaptı tabii ki. Bütün altcoin'ler gibi o da. X ve G kardeşlerim 4.30'luk bir yukarı yönlü hareket var. 0.023 dolar seviyelerinde. Evet, Bollinger Bandımızın üzerinde tutunmaya çalışıyor. Eğer geri dönerse yukarıda 0.025 direncini deneyebilir. Alışlarında olduğunu görüyoruz. Flow'a bakıyoruz. Flow'da desteğe yakın dirençten uzak. 12,5 dolar direncinden uzaklaşmış görünüyor şimdilik. Ama Bollinger Bandımızın üzerinde. Tekrar yukarı alışların olduğunu görüyoruz. Yukarı yönlü hareketinde de 13 dolara doğru bir yol kat edebilir diyoruz. O yolu kat ettikten sonra da tekrar yukarı yönlü hareketi devam eder mi? O zaman analizine bakarız onun yine.
Rampa bakıyoruz arkadaşlar. 0.31 dolar bandında %5'e yakın yukarıda. Evet, direnci kırmış. Şu anda orası destek kendine. Alışların olduğunu görüyoruz. Yukarıda 0.35 dolar direnci var. Oraya doğru yol var. Geldik Nu'ya. Arkadaşlar Nu'da da ay maşallah %24'lük bir yukarı yönlü hareket var. Şimdilik daha fazlaymış arkadaşlar. Evet, şu gördüğünüz yükselişi bugün yapmış. Nu bugün ölçelim. Ne kadar yükselmiş? Arkadaşlar şurası, hatta kırmızıyı da atarsak %70'e yakın bir rally yapmış bugün. Şu anda ne yapmış? Kuzey çıkışı yaptığı için bir anda geri çekmiş kardeşim. Bir anda geri çekmiş. %70 rally'nin 50'sini 45'ini geri almış. Şu anda 24'le. Tekrar orayı geri deneyebilir mi? Deneyebilir bakınız. Bu tür hareketler çok oldu. Zamanında karşılaştık. Burayı tekrar geri almaya çalışabilir. Ha, bu gece de olmasa yarın olabilir diye düşünebiliriz. Tabii ki buradaki anlattıklarımızın hepsi kendi görüş ve düşüncelerimizdir. Yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemelidir. Yani Nu 1 dolar 33 sente kadar çıkmış. Şu anda 0 dolar 98 sente. 1 doların altına tekrar gerilemiş durumda. Deneyecektir. Gördüğü yeri hiçbir enstrüman unutmaz diyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir. Bir dahaki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Herkese bol kazançlar diliyorum kardeşlerim.